Ve galu, ve dediler ki, malena, bize ne oluyor? La nera ricalen, adamları göremiyoruz. Nasıl adamları göremiyoruz? Kunna idik. Ne'udduhum, onları sayıyor idik. Minel eşrar, kötülerden, şerlilerden saydığımız adamları göremiyoruz. Ne oluyor bize? Ne diye onları göremiyoruz? Ettehadnâhum, onları edindik. Sıhriyen, alay konusu edindik. Em, yoksa zâget anhumul ebsar, gözler onlardan kaydı mı? Yoksa gözler onları görmek mi istemiyor şu anda? İnne zâlike, şüphesiz işte bu lehakkun, gerçektir. Elbette gerçektir. Tehasumu ehlin nar, ateş halkının aralarında tartışmaları bu şekilde gerçekleşecektir. Gerçektir, gerçekleşecektir anlamında. Kul de ki, innema, ancak ene ben munzirun, bir uyarıcıyım. Ve ma min ilahin, bir ilah yoktur. İlla Allah. Allah'tan başka bir ilah yoktur. Nasıl Allah? El-Vahidul Kahhar. Tek olan ve her şeye hakim olan, kahredici olan, yegane hakim, malik olan o tek Allah'tan başka bir ilah yoktur. Rabbus semavati, göklerin Rabbi, vel ardı, ve yerin Rabbi, ve ma beynehuma, ve ikisinin arasındakilerin Rabbi, el aziz el gaffar, aziz ve gaffar olan, çok bağışlayıcı olan, çok güçlü olan, güç ve bağışlama sahibi olan Allah. Göklerin ve yerin ve ikisinin arasındakilerin Rabbi olan Allah. Mutlak hakim olan, tek olan Allah'tan başka bir ilah yoktur. İnsanlara bunu söylemek ve bununla onları inzar etmek için munzir olarak, uyarıcı olarak gönderildi peygamber işte. Allahu Teala da ona de ki diyor, ben ancak bunun için gönderildim. Kul de ki huve o nebeun azim, büyük bir haberdir.
Büyük bir mesajdır. Entum siz anhu ondan muridun yüz çevirenlersiniz. Ona kulak vermiyorsunuz. Onu dinlemiyorsunuz. Ma kâne li benim yoktu. Min ilmin bir bilgim. Bil mele'il a'la yüce alem ile ilgili, mele-i ala ile ilgili bir bilgim yoktu. İz yahtesimun onlar tartışırlarken, hani Allah ile meleklerin arasında geçen ben yeryüzünde bir halife var edeceğim dediği zaman onların yeryüzünde kan dökecek birilerini mi yaratacaksın şeklindeki tartışmaları, işte bunlarla ilgili benim de bir bilgim yoktu diyor Peygamber. İn yuha ileyye bana vahyolunmadı illa ancak ennema ene nezirun mübin bana apaçık bir uyarıcı olmamdan başka bir şey vahyolunmamıştır. İz gâle rabbuke hani Rabbin demişti lil melaiketi meleklere inni şüphesiz ben halikun yaratacağım beşeran bir beşer min tînin çamurdan bir insan yaratacağım demişti. Fe izâ sevveytuhu onu düzenlediğim zaman, tesviye ettiğim zaman tef'il babından ve nefehtu fihi ve ona üflediğim zaman min ruhi ruhumdan ona can verdiğim zaman fe ka'u ve ka'dan geliyor. Fe'ye burada bağlaç emir kipinde vaki olun hemen yere kapanın anlamda lehu onun için sacidin secde edenler olarak. Fe secede bu emri alan melekler secde ettiler. El melaiketu melekler kulluhum hepsi ecme'un topluca hep birden hepsi meleklerin secde ettiler. İlla iblis, iblis hariç, iblis dışında. İstekbera büyüklendi ve kâne minel kafirin ve kafirlerden oldu. Kale Allahu Teala ona dedi ki ya iblis, ey iblis, ma mena'ake seni ne men etti en tescüde secde etmeni lima halaktu bi yedeyye ellerimle yarattığım şeye secde etmeni sana ne engel oldu? Secde etmene ne engel oldu?
İstekberte, büyüklendin, büyük olmak mı istedin, em yoksa kunte oldun minel alin, yücelerden mi oldun? Yani niye secde etmedin emrime, niye karşı geldin diye Allah-u Teala soruyor ona. İblisin cevabı, kâle dedi ki, ene hayrun minhu, ben ondan daha hayırlıyım, daha iyiyim, daha değerliyim anlamında. Halakteni sebebini açıklıyor. Beni yarattın min narin, ateşten. Ve halaktehu, onu yarattın min tinin, çamurdan. Beni ateşten yarattın, onu çamurdan. Kale, Allahu Teala ona cevap olarak dedi ki, fehruc, o halde çık, minha ondan. Ondan çık, oradan, cennetten defol anlamında. Fe inneke racim, şüphesiz sen kovulmuşsun, kovuldun. Ve inne aleyke, senin üzerinedir, laneti, lanetim, ila yevmiddin, hesap gününe kadar lanetim senin üzerinedir. Kale dedi ki İblis, Rabbi, Rabbim, fe enzirni, beni ertele, ila yevmi yub'athun, yeniden diriltilecekleri güne kadar bana mühlet ver, beni ertele. Kale, Allahu Teala'nın cevabı, fe inneke, şüphesiz sen minel munzarin, ertelenenlerdensin, süre verilenlerdensin. İlâ yevmil vaktil ma'lum, malum vakte kadar, malum vaktin gününe kadar. Evet. Kale, şeytanın cevabı, fe bi'izzetike, senin izzetine yemin olsun. Senin gücüne, şerefine yemin ederim ki, la uğviyennehum ecma'in, onların hepsini azdıracağım. İlla, ancak istisna, ibadeke, kulların, minhum, onlardan, el muhlasin, arınmış olan, ihlas sahibi kulların hariç onların hepsini azdıracağım.